Evet dostum, merhaba arkadaşlar. GameKöy'den herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Create Mod oynuyoruz. İlk bölümümüz, yanımda Skype'da arkadaşım Buğra var. Evet diyoruz. Bugün genişletme yapacağım lan. Şöyle ortalığı biraz bir genişletelim bir. Hop. Her yer su doldu. Çim koyalım. Şöyle. Ortalık bir genişlik olsun bir. Ya da burayı sevmedim ben ya. Nereye gidebilirim? Nereye? Ha? Çok güzel bir yer buldum kendime. Aa, buldum, hem de çok güzel. Evi nereden yapayım arkadaşım? Ha, taştan yapacağım ben evi. Aa, ne yapacaktım ben? Ha, şu kılıç alacaktım. Kılıç, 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 balta. Şimdi bana lazım olan bunlar. Şöyle ben şu kadarlık alanı kendime alayım. Şu bölgeleri alırsak çok güzel olacak. Alan genişletmesi başarılı. Taş döşe. Küçük sığınağımızı yapalım. Evet, küçük sığınağımızı yapalım. Yapımı biraz zor olacak ama. Şöyle. Evet, şöyle, böyle, böyle, böyle. Böyle.
Fazla büyük oldu. Evet, fazla büyük oldu. Şöyle gel. Evet. Yükleme verdim arkadaşım videoyu. Tamam. Şöyle. Şöyle. Bunu böyle. Evimizin hemen ikinci katını inşa edelim. Hop hop hop. Taştan ev. Bundan önce de sizlerle Minecraft çektik ama şey olmadı. Geri vazgeçtik. Şimdi çekecek oyun bulamadık ve geri döndük. Bu arada duyurudaki PES sıkıntısını çözdük. Onu da belirtelim. Bir iki dosya eksiğimiz vardı. Onları da hallettik. Oh. Ha. Şuradan bir kapı ayarlayalım. Çelik kapı.
Ya şu basamağı bulamadım lan. Ana. Koyamadım. Ah. Camları bu sefer de bu kalsın. Şunu koyacağım. İnce cam. Ha. Evet. Yani ince cam çok kötüymüş be. Kalın cam daha iyi. Yok. Cam. Şöyle. Ulan çölün ortasına ev inşa ettik lan. Evet, çölün ortasına ev. Akıllanacak gibi değil lan. Hop. Kanki sen mi üfledin? Tamam. Şimdi zeminimizi hazırlayalım. Üstünü kapat. Yok, aydınlatma. Yukarılara meşale. Sonra akşam sıkıntı çıkmasın. Ana ana duvarı yıktık. Aa, atamıyoruz. O zaman şu köşeleri bir hop. Şöyle yapalım. Ulan sabah bitiririz diye düşündüm. Bitmedi lan. Akşam oldu yine. Aa dur doğru bu böyle olmayacak. Kaldır kaldır. Boş boşuna yaptık meşaleleri.
Dur şöyle 2 dakika yatak atalım. <clears throat> Zeminde aldık. Yatalım. Evet. Bugün işimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, doğru, zeminimizi de bir tamamlayalım. Kanki Ali Ağaoğlu'ndan bile zenginim. Neden yerler altın blok olacak? Daha değil. Ali Ağaoğlu bile düşünememiştir bunu. Değil mi yani? Sonra geri bana Minecraft satın almaya kalkmasın. Alır mı? Alır. Adamı Ali Ağaoğlu nerede olsa. Para üstüne para basıyor adam. Ne oldu, sen ne yapıyorsun? Ne kaldın? Ne git? Neye? Roller coaster ama. Aa, sizin beğenmediğiniz oyunu oynuyor. Vallahi şimdi bir şey diyemem. Yani o doğru, ben de oynuyorum. Can sıkıntısına. Oh, altın zemin çok güzel oldu lan. Şeyin üstüne çok güzel gitti. Green'in üstüne. Hı. Gel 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 gel. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. <laughs> Ta gittik ortadan başladık lan. Kanki bugün matematik içinden kafa yedi be. Şarteller attı. <laughs> Neyse. Bir şey demiyorum. As. Hadi be. Oh, zemin sonunda bitti. Oh, zemini bitirdim. Parlıyor zemin. Oh. Şimdi sıra çatıda. Hı. Hop. Anam kıramadım lan. Heh. Aa, bir dakika arkadaşlar, ben bir internetten bir şeye bakmam lazım. Heh, geri geldim. Bir şeye bakmam lazım da. Evet. Baktım geldim. Ana. Neyse zaten. Hop. Hı. Heh, ne yapıyorduk? En son çatı yapıyorduk. Evet, devam edelim. Hoppa, yanlış oldu. Hop. Allah Allah. Altın zemin. Düşünebiliyor musun kanki ya? Altından zemin yaptım. Gelip çalacaklar diye çok korkuyorum. Hop. Anam anam. Vay. Vay bu düşmanlarını.
Ulan o kadar büyük yapmışım ki. Kendim bile çatısını bitiremedim. Oh be, çatının büyük bölümü bitmek üzere. <clears throat> Sonunda be çatı, senden kurtul. Bittin ya, senden kurtuluyorum artık. Hop bitti. Evet, şimdi basınç plakamızı yerleştirelim. Kapıyı açmaya yarıyor. Aha. Koymuyor mu oraya? Evet, hemen evimizin içine girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sığınağımızı yaptık. Şöyle gösterelim. Küçük müçük ama yine de güzel oldu. Bir dahaki Minecraft Create Mod bölümlerinde görüşmek üzere. Bay bay.